Merhabalar. Mini kulüp denince aklıma hep olumlu şeyler geliyor. İlk olarak tabii ki oğlumuzun okula severek, isteyerek, can atarak gidiyor olması çok güzel bir başlangıçtı. Bunun sonrasında da okuldan eve geldiğinde orada geçirdiği kaliteli zamanı, edindiği bilgileri, deneyimleri, becerileri, kurduğu güzel ilişkileri öğretmenleriyle ya da arkadaşlarıyla bize taşıyor olması, eve taşıyor olması da mutluluk vericiydi. Tanıdığımız kadarıyla Mini Kulübün eğitmen ve yönetim kadrosunun bu konuda rolü çok büyük. Hem yeterli ilgi ve şefkat çocuklara sunuluyor, hem de sürekli geliştirmeci, yenilikçi, inovatif bir yapıları var. Bu sayede de eğitim kalitesini hep yükseltme çabasındalar. Bu konuda onları tebrik ediyorum. Ve iyi ki Mini Kulüp'le yolumuz kesişmiş. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.